Dertik. Bir silak beyaz
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz diyor Sevde'cik. Sevde böyle rengarenk keçeler bulmuş. Bakalım üstünde ne yapacak?
Naça
Ne yapacaksın? Zıpla bakalım. O ne renk?
Mami
Mavi. Kırmızıya atla. Şimdi beyaza atla. Siyaha atla. Sarı. Yeşil. Siyah. <laughs> Kırmızı. Sevde şaşırıyor bazen. Değil mi? Şaşırmıyor musun? Şimdi hangi renge atlayacaksın?
Beyaz.
Beyaza mı atlayacaksın? Atla bakalım. Hoppa. Şimdi hangi renge atlıyorsun? Siyah. Sarı. Sevde çekirge gibi zıplıyor. Yeşil. Mavi. Kırmızı. Beyaz. Siyah. Sarı. Mavi. <laughs> Şaşırdın. Hayır. Şımarılmaz. Şımarmıyorsun. Güzel atlıyorsun. Hangi rengin üstündesin sen şimdi? O hangi renk?
Önce.
Kırmızı mı? Şimdi siyaha atlayabilirsin. Şimdi yeşil. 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 Ha, şaşırdın değil mi? Mavi. Beyaz. Beyaz dedim. Şımarma. Çok mu komik?
Fıtıdattım.
Beni kandırıyorsun değil mi? Şaka yapıyorsun.
Ay fıtıdattım.
Nasıl bir zıpladın? Arkadaşlar Sevde böyle zıplıyor. Ama hangi renklere zıpladığını bilmiyor. Hangi renge zıpladın? O hangi renk?
Mami.
O?
Damcı.
Kırmızı. Şimdi? O ne renk?
Bayaz.
O siyah.
Silak. Siyah.
Sarı.
Bayaz.
Yeşil.
Yeşil. Mavi. Damcı.
Sevde zıplıyor ama hangi renklere zıpladığını bir türlü bilmiyor.
Bayaz.
Şımardığı için yanlış yanlış söylüyor hepsini.
Silak.
Siyah, zı,
Siyah. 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 Siyah.
kırmızı. Şımarma. Düşersin. Sevde gülme krizine girdi arkadaşlar. Sevde şu an krizde. Önünü bana dön bari de biz de görelim. görelim. Sevde krize girdi. Gülme krizine.
Şımarma, şimdi düşeceksin. Şimdi Sevde bebeğini zıplatıyor. Renklerin üstünde. Zıplat bakalım. O ne renk?
Slide.
Siyah. O?
Bayaz.
Hayır. Şımarma. Sarı. Şimdi yeşil.
Bayaz.
Hayır, şımarma. O ne renk?
Mavi.
Mavi. Bebeğin kırmızıya zıpladı. Bebeğini şimdi siyaha zıplat. Siyaha zıpladı Sevde'nin bebeği. Şimdi sarıya zıpla. Yeşil. Mavi.
Benim adamı deseyim.
Bebeğini kenara fırlatan bir Sevdecik. Bebek zavallı orada can çekişiyor. Mavi. Beyaz. Şımarma. Şımarırsan oynamam. Krize giren Sevdecik. Vuu! Şokta. Siyah. Sarı. Yeşil. Mavi. Siyah. Siyah atlayacaktın. Şaşırdın. Kırmızı. Bak şımarma. Sevde çok şımardı arkadaşlar. Onu izlemeyin isterseniz.
Edecek.
İzleyecekler mi? Kırmızı. Mavi. Yeşil. Siyah. Tamam. Krize giren Sevdecik. Şokta. Tamam kalk kalk hadi veda edelim. Burada bitsin videomuz. Kalk. Sen çok şımardın. Hadi bebeğinle birlikte veda et. Al bebeğini.
Bilim, bilim, bilim.
Hadi kalk. Kalk şımarma. Tamam. Hadi şu veda et. Hadi. Hadi. Tamam bitti. Hadi veda ediyoruz. Veda zamanı. Hadi.
Mami.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Sevdecik hepinizi öpüyor. Bay bay.
Öpüyorum.
Hadi öpücük at. Bay bay yap.